Dernekler, özellikle e, emeklilerimiz olsun, kadınlarımız olsun, çocuklarımız olsun. Ben iletişime önem veren biriyim özellikle. Anne nedir, baba nedir, kardeş nedir, sevgi nedir? Engelleri nasıl aşabiliriz? Engelleri nasıl önümüze çıkacak? Engelleri aşmanın yolları nedir? Zor insan nedir? Gibi böyle bilgileri bir taraftan anlatarak örneklerle ikaz ediyoruz. Bir taraftan kitaplar vererek okutuyoruz. Derdimiz şu: hepimiz kendi bahçemizi temizlememiz lazım. Hepimiz kendi bahçemizin önünü açmamız gerekiyor. Örflerimize, adetlerimize sahip çıkmamız gerekiyor özellikle. Şimdi dünyaya bir bakın, inceleyin. Rabbim erkekleri yaratırken farklı bir tarlada yetiştirmiş. Ee, kadınları da sevgi tarlasında yetiştirmiş. Dikkat ederseniz erkekte inatçılık var mı? Var. Öküzlük var mı? Var. İna, yani var yani bir sürü şey var. Bunu da Rabbim e, şöyle ders vermiş. Yüzde on anne eğitiyor. Geri kalanını da hayatına giren kadın eğitiyor. Belli yaşa geldiği zaman yüzde otuz eğitimli oluyor. Şimdi ben altmış beş yaşındayım, eğitimli halim. <laughs> Yani eksiklerim de var. Onun için annelere yatılan yatırım çok önemli bir yatırımdır özellikle. Bunu inşallah sizle birlikte başlatırız. Ee, Efe de dedi ki hocam o zaman senin kitaplarını da gelen misafire hediye edelim, başüste dedik. Size de birer tane kitabımızı takdim edeceğiz. Sizden ricam, ben Türkiye'de şirket sekreterlerine ders veren biriyim. İçinde bilgiler, iletişim üzerinde bilgiler var özellikle. O iletişim bilgilerin ihtiyacınız olduğu şekilde okuyun yeterli, siz sıkmadan aklınızda kalacak konular özellikle akıcı bir şekilde beni de tanımanız belki kitabı biraz daha bir kat daha faydasını görür. Hem okuyup başkalarına örnek olmak adına söylüyorum. İşte Hazreti Ali diyor ki zenginin en iyisi akıl zengini. Gerçekten de ben bu bilgiyi çok faydasını gördüm. Bilgi için her yere gittim. Hatta hiç unutmam. Amerika'da eğitime gittiğim zaman annem dedi oğlum ne gerek var dedi bu kadar masrafa, alt üstü bir seminer. Oraya gittiğim zaman İngilizcem yok. Para da yok, cesaret de yok. Ses cihazımı aldım, seminerde dinledim. Getirdim onu tercümana verdim. Tercümana bir bedel ödedim. Onu okuduğum zaman benim ufkumu çok açtı. Hayatımı çok açtı. Onun için bilgi çok kıymetli. Bilgiyi her yerde bulup okumamız gerekiyor. Yine beni yetiştiren bir hocam yerden bir broşürü aldı. Çamur vardı, üstünü sildi. Bak evlat dedi. Ne bulsan okuyacaksın.
Onun için ne olur bilginin peşine düşelim, okuyalım, daha iyi algılayalım. Sizin bakış açınızı geliştiriyor, pencerenizi geliştiriyor, ufkunuzu geliştiriyor. Ondan dolayı da sizden ricam bu. Bugün için de geldiğin için teşekkür ederim. Eksiklerimiz olabilir ama özellikle pazartesi çocuklarınızı lütfen getirin, sabah bırakın. Ee, akşam gelin alın. Hani bu ortamı da çocuklar yaşasın diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Başkanım ne diyorlar? Diyor ki Hazreti Ali, zenginin en iyisi akıl zenginliği.
Zenginin en, en iyisi akıl zenginliğidir.
Okumamız gerekiyor değil mi?
Hazreti Ali çok güzel söylemiş. Çok teşekkür ederim. Bu arada da e, sizin adı, sizin için de çok teşekkür ederiz. E, bunu tamamını okuyacağım. Okuduktan sonra da size anlatacağım. Yani bilginiz olsun.
Harikasın hocam. Tamam, bu e, bu çok önemli.
E, bizim için de evet el kitabı harika bir kitap.
Evet.
E, bu arada inşallah e, Zeytinburnu Emeklilerden Şubesi'nde gelin. Bunlardan bırakın.
Olur.
E, oradaki üyelerimize de bir miktarını veririz.
Olur. Olur. Seve seve.
Yani seviniriz. Çok teşekkür ederim.
Seve seve. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Herkese verdik değil mi?
Kitap vereceklerdi. Buradan gelmedi.
Ne demişler? Zenginin en iyisi akıl zenginliği.
Aynen öyle.
Şöyle, buyurun. Hı hı. Şöyle vereyim.
Teşekkür ediyorum.
Farklı. Şöyle vereyim.
Size hediye diyor abla. Okumanızı
Ne
Teşekkür ederim.
istiyor.
demek?
Sağ olun. Kitap okuması daha mantıklı.
Yani benim evde kütüphanem var. Her çocuğa armağanım.
Hocam görüşürüz. Şubemize bekliyorum.
Abla okumanızı istiyorum. Bir dakika.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.